Ali Karahasanoğlu. Fotoğraftaki Türk'ü bulun hakaretinde sus pus, şimdi ise CHP'ye kuyruk olmaya soyunanlar arasında en fazla içimizi burkanların birisi de Ali Babacan. 30'lu yaşlardayken bakanlık koltuğuna oturan, tek başına olmasa da dindar profili ağır basan bir hükümetin yönetiminde ülkedeki enflasyonu kısa sürede hayal bile edilemeyecek oranlara düşüren ekibin içinde yer almış, dindarlar ne anlarlar ülke yönetiminden diyen kesime karşı da Tayyip Erdoğan'ın şahsında tüm Bakanlar Kurulu üyeleriyle gururumuz olmuştu. Tabii ki kullar vesiledir. Bu sınırda kalmak kaydıyla Ali Babacan'ın ülke genelinde tanınması, bugünkü konumuna gelmesinde Tayyip Erdoğan'ın rolünü inkar edebilir miyiz? Mümkün değil. Ama o, biz kendi emeğimize buraya geldik diyenlerden. Artık gözlerini karartmış hırsı eşliğinde kendisine genç yaşta bakanlık koltuğunu teslim eden Erdoğan aleyhine yaptığı konuşmalarıyla tanıyoruz onu. Ama film daha bitmemiş. Şimdi bir de eşi hanımefendi çıktı sahneye. Oysa biz hanımefendiyi içlerinde hangisi Türk manşeti atıldığında bile medya huzuruna çıkıp tek kelime etmemesiyle bilirdik. Fotoğraftaki Türk'ü bulun başlığı altında bile İran'dan gelen yönetici eşleri arasında başörtülü olarak bulunan Ali Babacan'ın eşinin fotoğrafının yayınlanıp Türk'ü bulun diyerek tahkir edilmek istenen Zeynep Babacan o günlerde tek kelime etmemiş ya sabırla saygısızlığı karşılamıştı. Şimdi köprünün altından çok sular geçmiş. O tarihte darbecilere, darbecilerin kontrolündeki medya organlarına karşı sesleri çıkmayanlar, Tayyip Erdoğan'a laf saydırmak için kocalı karılı sahneye çıkıyorlar. Davutoğlu'nun kontrolündeki Karar Gazetesi'nde Elif Çakır'a röportaj veren Zeynep Babacan, röportajda fotoğraftaki Türk'ü bulun haberini ne gazeteci soruyor ne de Zeynep Babacan ona değiniyor. Çünkü amaç fotoğraftaki Türk'ü bulun diye yazan CHP kafasıyla iyi geçinerek Tayyip Erdoğan'a vurmak. Onun içindir ki uzun mu uzun röportajın hiçbir yerinde vefa kelimesi de geçmiyor. Sorulmuyor Zeynep Hanım'a, sizce vefa ne demektir? Sorulmuyor eşinizin vefa kavramı ile ilgili yaklaşımı nedir? Sorulmuyor nankörlük sizce nedir? Sormasınlar. Erdoğan bizi koltuğa oturtmadı, aslında biz hakkımızla oturduk, Erdoğan bizim üzerimizden prim yaptı bile diyebilirler. İnsanoğlu bu. Küçük küçük dağları kendisi haşa yarattığını bile söyleyebilir. Ama milleti enayi yerine koymasınlar. Nasıl mı? Mesela şöyle. Soruluyor hanımefendiye. Peki Zeynep Hanım için Türkiye'nin en önemli siyasi meselesi nedir? Sizin birinciniz. Cevabı Ali Babacan'dan kopya. Bu ülkenin bir vatandaşı, bir seçmeni olarak herkes neden rahatsızsa aslında en çok ondan rahatsızım. Özgürlük, adalet sorunu.
Bu ülkenin bakanlık koltuğuna oturmuş bir isminin eşine bir gazete, bu kadın Türk bile değil İranlı gibi giyiniyor hakaretini yapıyor. Bu hakaret Allah'ın emri olan başörtüyü taktığı için yapılıyor. Ve bakanın eşi de bakanın kendisi de bu hakareti alıp sineye çekiyorlar. O hakareti yapanların hepsine bugün diz çöktüren Erdoğan'a o günün bakanı da o günün bakanının eşi de şimdi çelme takmaya çalışıyorlar. Özgürlük yok. Size hakaret edildiğinde mi vardı özgürlük? İnancınızdan dolayı aşağılandığınızda mı vardı adalet? Özgürlüğünüzü kısıtlayan, kıyafetinizi tahkir edenlere aşık mı oldunuz şimdi? Başı açık bakan eşlerini el üstünde tutup, başörtülü bakan eşlerine manşetten hakaret edenlerle kol kola yürümeye mi karar verdiniz şimdi? Hanımefendi 2 master yapmış. Şimdi de doktora yapıyormuş. Ama bana çok ilginç geldi İstanbul Sözleşmesi ile ilgili söyledikleri. Soruluyor. Türkiye'nin bir gece Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin en büyük kazanımlarından bir tanesiydi, ne hissettiniz? Bu soruyu soran hanımefendinin eteğinde dantelli işlemeler olsa da başında türban var. Ve o kıyafetiyle, altı Kasımpaşa üstü Şişhane kıyafetiyle Allah'ın yasakladığı eşcinselliği normalleştirmeye çalışan İstanbul Sözleşmesi'ni en büyük kazanım olarak gören Ahmet Taşgetiren'in gazetesindeki bu bayanın sorusuna Zeynep Babacan şu cevabı veriyor. Ne hissettim? Korku hissettim. Neden korktum? Çünkü ortada böyle bir sözleşme varken bunun geri çekilmesi bu kötülüğü yapan erkeklere nasıl bir mesaj verir? Hissettiğim bu korkuydu. Kadına şiddeti engelleyen bir sözleşmeden çıkılmasını anlayamadım. Hani İstanbul Sözleşmesi'ne eşcinselliğin meşrulaşması ve genelde de ev içi şiddete karşı çıkma sebebiyle savunma getiriliyor. Zeynep Hanım da ev içi şiddetten mi korkuyor acaba diyeceğim ama sırf politik söylem olsun diye, sırf Erdoğan'a karşı çıkmak olsun diye konuştuğu belli. Devam ediyor Zeynep Hanım. Türkiye'nin bu sözleşmeden çıkmasının sonuçlarına bakmamız lazım. Kadına şiddet, kadın ölümleri ne durumda? Sözleşmeden çıkmış olmanın psikolojik etkisi bile beni çok korkuttu. Artan şiddet vakalarında kim sözleşmeden çıkmanın etkisi yok diyebilir? Bunun olumsuz etkisinin olmadığını iddia edebilir mi sözleşmeyi geri çekenler? İçişleri Bakanı iki ayrı tarihte İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmeden önceki kadın cinayetleriyle sözleşmeden geri çekildikten sonraki benzer sürede kadın cinayeti sayılarını açıkladı. Cinayetler 1/4 oranında azalmış. Ama Zeynep Hanım takip etmemiş olmalı, bilmiyor olmalı. İki master'dan şimdi de doktoradan vakit bulamamış olmalı ki kadına şiddetin arttığından bahsediyor. Maddi gerçekliğe tam ters açıklamalar yapıyor. Yazık diyorum. Makam mevki uğruna diğer kesimin insanlarından her şey beklenir de dindar insanlar bu ucuz polemiklere girmemeli diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Ali Karahasanoğlu.
BÜLENT ERANDAÇ, CHP asla değişmez. 6 Mayıs 2010. Bu tarih Kemal Kılıçdaroğlu için en önemli gündür. CHP'yi değiştiren kaset komplosunun üzerinden 10 yıl geçti. CHP'nin Genel Başkanı Deniz Baykal bir FETÖ operasyonuyla istifa ettirilmişti. Kılıçdaroğlu'nun aslında siyasi çizgisinin sürekli çarklarla olacağını o günlerde anlamıştık. Aday olmayacağını defalarca söylemesine rağmen aday olması sağlanmıştı. Bu kirli tezgahı hazırlayanlar belki Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını söylemeyi unutmuştu. Kim bilir? CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a küstah ifadeler kullandı. Şaşırdık mı? Asla. Çünkü CHP ruhunda darbe tutkusu asla bitmez. Tekrar hatırlatalım, CHP 27 Mayıs'ın fikri platformu, 9 Mart'ın mutfağı, 12 Eylül'ün mekaniği, 28 Şubat'ın amiral gemisi oldu. Daha bitmedi, 27 Nisan'ın manevi destekçisi ve 15 Temmuz'dan fayda uman yapıdır. CHP asla hesap vermez. CHP uydurdukları yalanlara inanır ve hesap sormaya kalkar. Kemal Kılıçdaroğlu CHP içindeki tacizler ve tecavüzlerin sayısını biliyor mu? Bilemez. Çünkü sayılamayacak kadar çok. Peki neden sessiz? Doğru siyasetten dem vuran Kemal Kılıçdaroğlu tecavüzleri neden görmezden geliyor? Sadece tecavüzleri mi görmezden geliyor? Elbette hayır. CHP'den istifa eden parti avukatı Mustafa Kemal Çiçek, CHP yönetimine sert eleştirilerde bulundu. CHP'nin son 3 yılda devletten aldığı 650 milyon liranın hesabının verilmesini istedi. CHP'nin paraları yandaş anketçilere, trollere, yandaş TV kanallarına dağıtıldığı iddia ediliyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na soruyoruz. 650 milyon nerede? Bitmedi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 121 milyar doları nerede? Cevap yok. Cumhurbaşkanı adayı olmak için algı operasyonlarına hız veren Ekrem İmamoğlu, son elleri arkasındaki fotoğrafla hızını alamazken Mansur Yavaş manidar bir açıklama yaptı. İncelemenin kasıtlı olduğunu düşünmüyorum, bakanlığın bir dikkatsizliği olduğunu düşünüyorum. Böyle bir soruşturma yaptığınız zaman bunun kime yarayacağı bellidir. Bu sözler bile iki belediye başkanının aslında kentlerini değil de geleceği düşündükleri ortada. Sonuç: bu CHP mi iktidar olacak, Allah korusun. ABD Başkanı Biden'ın kendilerini iktidar yapmasını heyecanla bekleyen kurgulanmış Atlantik İttifakı, pardon, Millet İttifakı mı iktidar olacak? Bu CHP mi FETÖ ile PKK ile mücadele edecek? Hadi oradan. Aziz milletimiz ilk seçimde derin Amerika'nın üzerine kurguladığı Millet İttifakı'na gereken şamarı atmak için sabırsızlıkla bekliyor. Anlaşıldı mı? BÜLENT ERANDAÇ.